Yüksek tansiyon, e, tansiyonun on ikiye yedinin üzerinde çıkmış olması e, ve toplum arasında da bilindiği gibi hipertansiyon olarak adlandırılmaktadır. E, maalesef çok sık görünüyor. yüzde kırk yüzde elli civarında e, toplumda e, yaygın oranda gözükmektedir. E, yüksek tansiyon tespit edildiği takdirde mutlaka bir uzman hekimle görüşmenizi tavsiye ediyorum. E, tip bir ve tip iki olarak adlandırılabiliyor ve en sık görülen yüksek tansiyon e, primer, yani esansiyel hipertansiyon diye adlandırdığımız hipertansiyon ve altından genelde herhangi bir organik faktör bulunmamaktadır ve toplumda çok sık görülmektedir. Hastalarımızın şikayetlerine gelecek olursak eğer yüksek tansiyona ait şikayetler, öncelikle baş ağrısı, kulaklarda çınlama, uğuldama, onun dışında bulantı, gözlerde böyle çift görme, bulanık görme gibi bulgular olabilir. Onun dışında sık idrara çıkma özellikle geceleri olabilir. Bunun gibi farklı şikayetler de karşımıza gelebilirler. Özellikle bazı hastalarda yüksek tansiyon herhangi bir şikayete ve bulguya sebep vermeden herhangi bir poliklinik muayenesinde de spontan olarak rastlanabilir. Mutlaka tansiyon takibi öneriyoruz hastalarımıza, özellikle şüphelendiğimiz hastalarda. Bir hafta içerisinde günde en az iki ya da üç ölçüm, yarım saat istirahat ettikten sonra ölçüm yapmayı tavsiye ediyoruz. Eğer bu ölçümler içerisinde üç tane hedef değerden yüksek tansiyonla karşılaşırsak hastaya göre, yani kiloluysa, sahip olduğu bazı hastalıklar varsa ya da işte kullanmış olduğu bazı ilaçlar varsa, yani etiyolojisi neyse ona yönelik hastanın tedavisini düzenlemeye çalışıyoruz. Peki hemen tansiyon yüksekliğinde hastalara ilaç başlayalım mı? Ya da kimlere ilaç başlayalım? Bu bireysellik gösteriyor. Bazı insanlarda aşırı stres, yüksek kilolu olmak, onun dışında sigara kullanmak, kalp damar hastalıklarına yatkınlık göstermesi adına ilaç kullanmayı gerektirebiliyor. Ama bizim her zaman ilk basamak tedavimiz yaşam standartlarını yükseltmek. Yani birincisi diyet, sağlıklı beslenme, ikincisi de spor ve egzersiz yapılması. E, haftada en az üç gün kırk beş dakikalık yürüyüş de bizim için spor olarak kabul edilebiliyor. Yani kendimizi aşırı derecede zorlamamıza gerek yok. Şey, kilo kontrolü ise yine bu noktada çok önemli. E, Kilo kontrolü tabii ki de vücut kitle indeksi dediğimiz bir e, hesaplamamız var. Her bireyin kendine özgü, boyuna ve işte yaşına göre ideal vücut kitle indeksini hesaplıyoruz ve ona göre bir beden ölçüsüne sahip olmasını istiyoruz hastaların. Bunun dışında tabii ki de bazı işte neler kullanabiliriz?
Ee, evde tansiyonumuz yükseldiği zaman hani bitkisel bir şey öneriyor musunuz diye gelen bazı sorular olabiliyor. Ee, tabii toplumda çok sık biliniyor. Sarımsak tavsiye ediliyor, limon tavsiye ediliyor, kekik tavsiye ediliyor. Ee, ama yine de herkesin aklında kalması gereken şey şu. E, ilaç kullanıyorsanız, e, işte sağlıklı besleniyorsanız, e, onun dışında e, sağlam bir vücut kitle indeksine sahipseniz ve buna rağmen e, tansiyonlarınız e, kontrol altında değilse, yani büyük tansiyonunuz yüz seksen yüz doksan civarı, küçük tansiyonunuz yüz on civarı ve üstündeyse mutlaka acile başvurmak lazım. Bir de tansiyon hastalığı kronik bir hastalıktır. Mutlaka uzman bir hekim tarafından ömür boyu takip edilmeniz gerekmekte ve altı ayda bir rutin tetkiklerinizin yapılması gerekmekte.